Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Büyükşehir Belediyesi hızı saatte yetmiş kilometreyi bulan fırtınanın izlerini silmek için çalışıyor. Başkan Muhittin Böcek, Büyükşehir olarak altı yüz üç personel ve üç yüz on iki araçla olaylara müdahale edildiğini belirterek afetten etkilenen vatandaşlara geçmiş olsun diledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, on dördüncü Resort Turizm Kongresi'nde konuştu. Kongrenin Antalya için önemine değinen başkan, Büyükşehir Belediye'mizin turizm gelirlerinden pay alması gerekmektedir. Bu para Antalya'nındır, Antalya için harcanmalıdır dedi. Büyükşehir Belediyesi ve Eğitim İş Sendikası işbirliğiyle on altıncı Başöğretmen Atatürk Onur Ödülü töreni düzenlendi. Bilim Akademisi üyesi ve yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür ödülün sahibi oldu. Aksu ilçesi Altıntaş ve Muratpaşa ilçesi Ermenek mahallelerini kapsayan toplam kırk kilometrelik kanalizasyon altyapı çalışmasında sona yaklaşıldı. yüz seksen beş milyon lira yatırım maliyetiyle hayata geçirilen proje tamamlandığında bölge halkı modern ve çevreci bir altyapıya kavuşacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kaş ilçesi Kınık ve Ova mahallelerinde kırk yıllık ömrünü tamamlamış boruları yeniliyor. Projenin yatırım bedeli ise altmış milyon lira. Büyükşehir Belediyesi tarafından Alanya Sapadere'de oluşturulan İpek Evi Üretim Merkezi'nde eğitim kursları başladı. Kurslarda ipek böceği yetiştiriciliği ile İpek Evi'nde üretilen ipeklerden el dokuması ürünler, çiçekler ve çeşitli süs eşyalarının yapımı öğretiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ile Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü işbirliği ile yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nde toplumsal farkındalığı arttırmak amacıyla Antalya'nın ilk çocuk hakları durağı açıldı. Açılıştaki etkinlikler renkli görüntüler oluşturdu. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.